iki bin yirmi beş Adalet Bakanlığı Personeli Görevde Yükselme Sınavı.
Değerli arkadaşlar, Adalet Bakanlığı Görevde Yükselme Sınavı Hazırlık Maratonumuza hepiniz hoş geldiniz. Bu anlatımımızda sınavın en kritik konularından biri olan bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine odaklanacağız. Amacımız konuyu bir uzman gözüyle ele alıp sınavda karşınıza çıkabilecek en ufak bir ayrıntıyı bile atlamamanızı sağlamak.
Hazırsanız hadi hiç vakit kaybetmeden konunun derinliklerine inelim. Sınavda başarılı olmanız için hakim olmanız gereken o en kritik ayrıntıları şimdi hep birlikte mercek altına alıyoruz.
Bu bölümde kararnamenin özellikle kırk beş ila ellinci maddelerine odaklanacağız. Yani bakanlığımızın kilit daire başkanlıklarını inceleyeceğiz. Ama amacımız sadece görevleri okuyup geçmek değil, tam da sınavda soru olarak gelebilecek o can alıcı noktaları yakalamak. İşte bugünkü yol haritamız bu. Sınav hazırlığınız için hayati önem taşıyan bu altı temel birimi şimdi sırasıyla sindire sindire ele alacağız.
Evet, yolculuğumuzun ilk durağı kırk beşinci madde, Dış İlişkiler ve Avrupa Birliği Genel Müdürlüğü. Bakalım görevleri nelermiş?
Gördüğünüz gibi bu genel müdürlüğün görev alanı oldukça geniş. Yani bir yandan uluslararası antlaşmalara hukuki görüş bildiriyor, diğer yandan da Avrupa Birliği müktesebatına uyum gibi devasa stratejik çalışmaları koordine ediyor. Yurtdışı suçlar ve nafaka gibi konular da yine bu birimin masasında. Şimdi işte burası çok önemli. Maddenin C bendinde yer alan bu göreve özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Suçluların iadesi, uluslararası adli yardımlaşma gibi kavramlar spesifik olduğu için tam bir sınav sorusu potansiyeli taşıyor. Burayı mutlaka notlarınızın arasına alın. Hemen kırk altıncı maddeye geçelim. Burası bakanlığın adeta kalbi, İnsan Kaynakları Merkezi, Personel Genel Müdürlüğü. Bu genel müdürlük, hakim ve savcıların ve tabii ki diğer personelin adaylıktan emekliliğe kadar olan tüm kariyer yolculuğunu yönetiyor. Yani atama, nakil, terfi, özlük işleri hepsi bu birimin sorumluluğunda.
Evet, sınav için en kritik noktalardan biri de burası. Aman dikkat! Bu maddedeki iki bendin yürürlükten kaldırıldığını mutlaka aklınızda tutun. Sakın güncel olmayan bilgiler yüzünden puan kaybetmeyin, bu tuzağa düşmeyin.
Şimdi de bakanlığın işleyişi için hayati önem taşıyan iki destek birimine, yani hem hukuki hem de dijital altyapıya şöyle bir göz atalım. Hukuk Hizmetleri ve Bilgi İşlem Genel Müdürlükleri.
Bu iki birimi şöyle ayırabiliriz. Hukuk hizmetleri, kanunla belirlenmiş görevlere ve bakanın verdiği hukuki işlere odaklanırken, Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü ise hepimizin kullandığı UYAP dahil bakanlığın tüm dijital beynini kurar ve yönetir.
Peki, bakanlığın bu dijital omurgası nasıl işliyor? İşte adımlar tam olarak böyle. Önce sistemi kuruyorlar, sonra verileri dijital ortama aktarıyorlar, gerekli yazılımları geliştiriyorlar ve tabii ki en sonunda personelin eğitimini düzenliyorlar. Birbirine bağlı bir zincir gibi düşünebilirsiniz. Sıradaki ikili de çok önemli. Bakanlığın denetim ve uzun vadeli planlama fonksiyonlarını yürüten Teftiş Kurulu ve Strateji Geliştirme Başkanlıkları.
Bakın, Teftiş Kurulu Başkanlığı'nda anahtar ifade nedir? Bakanın emri veya onayı üzerine. Bu çok önemli. Yani doğrudan bakana bağlı çalışarak denetim, inceleme ve soruşturma gibi kritik görevleri yerine getiriyorlar.
Strateji Geliştirme Başkanlığı'nın rolü ise aslında isminde gizli. Strateji ve para. Yani bakanlığın geleceğini planlamak ve mali kaynaklarını yönetmek. Görevlerinin çerçevesi de özellikle elli on sekiz ve elli dört otuz altı sayılı kanunlarla net bir şekilde çizilmiş. Geldik çok ama çok önemli bir birime. Uluslararası alanda Türkiye'nin adeta adalet yüzü olan İnsan Hakları Dairesi Başkanlığı. Bu dairenin temel misyonu ne? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yani A İ H M'e, Türkiye aleyhine yapılan başvuruları takip etmek, savunmaları hazırlamak ve dostane çözüm gibi yöntemlerle süreci yönetmek. Kısacası ülkemizin uluslararası hukuk karnesi onlardan soruluyor. Ve son olarak ellinci maddeye, yani personelin gelişimi ve bilgi yayma faaliyetlerinden sorumlu olan Eğitim Dairesi Başkanlığı'na bakalım.
Bu dairenin görevi sadece personelin eğitim planlarını hazırlamak ve uygulamakla sınırlı değil. Sakın öyle düşünmeyin. Aynı zamanda bakanlığın tüm yayın faaliyetleri, arşivi, kütüphane hizmetleri, yani bir nevi kurumsal hafızası da bu daireye emanet.
Ve yine bir aman dikkat uyarısı. Sınav için bunu unutmayın. Eğitimle ilgili bu maddenin orijinal dört bendi artık yok, mülga edildi. Daha sonra yeni yayın görevleri eklendi. Bu güncel bilgi sınavda hayat kurtarır.
Şöyle hızlıca bir toparlayalım mı? Bu tablo her birimin en can alıcı, en sınavlık görevini özetliyor. Yani dış ilişkiler deyince aklınıza hemen uluslararası adli yardımlaşma, insan hakları deyince de AİHM gelecek. Bu kadar net.
Şimdi çalışmalarınızı tamamlarken bir an durup düşünün. Gördüğümüz bu karmaşık ama bir o kadar da düzenli görev dağılımı, o devasa adalet mekanizmasının çarklarını nasıl döndürüyor? İşte bu yapıyı anladığınızda sadece sınavı değil, sistemin ruhunu da kavramış olursunuz.
Evet arkadaşlar, bu kritik maddelerin üzerinden hep birlikte geçtik. Ama unutmayın, işimiz burada bitmedi. Tüm bu konularla ilgili bolca test sorusu çözüm videosu da sizleri bekliyor. Bilgilerinizi pekiştirmek için onları mutlaka izleyin ve o benzersiz on beş çözümlü deneme sınavımızı sakın kaçırmayın. Sınavınızda şimdiden hepinize yürekten başarılar dilerim.
Yolunu, zamanını, yöntemini hazırladık. Sadece adım atman yeterli. Next Kariyer seninle.